Evet arkadaşlar yine bir e, festival günü, yine bir heyecan, yine bir mutluluk. E, neredeyiz? Tabii ki yine Türkiye'nin en iyi kuşçularından Aydın Yıldırım'ın mekanındayız. Tabii dolu dolu misafirlerimiz var bu akşam. Türkiye'nin her yerinden misafirlerimiz var. Sizlere şimdi evet geliyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Aydın arkadaşımız e, Babaeski'de ikametgah ediyor. Bizi her sene, her yıl olduğu gibi yine bu senede misafir etti. Şimdi misafirlerimizin hepsini zaten tanıyorsunuz. Türkiye'nin en ünlü kuşçularından bir araya gelmişler. Şöyle abimden başlıyoruz.
Arkadaşlar merhaba ben Ömer Yazıcı Düzce'den geliyorum. Burada bu akşam değerli dostlarla bir olmak ben mutluluk duyuyorum. Bize bu ortamı hazırlayan Aydın Yıldırım'a da çok teşekkür ederim. Balon kıvırcık ve bu sene King olmak üzere kuşlar yetiştirmeye uğraşıyorum. En iyisine hizmet etmek için buradayız. Herkese teşekkürler.
Biz de sana çok teşekkür ederiz abi. Kilometrelerce yoldan gelip e, burada bizimle beraber sohbet ettiğin için çok teşekkür ederiz. Evet, Bursa'nın en iyi kuşçularından abimiz burada.
Eyvallah kardeşim. Ben Orhan Turgut Bursa'dan eee, Rus kuşuna gönül vermişiz. Yıllardır ona bakıyoruz. Bu sene de biraz da paçasız moderne tarzına girdik. İnşallah iyi bir şeyler yapacağız. Herkese selamlar, saygılar.
İnşallah abi biz seni biliyoruz. Sen bu işe gönül verdiğini de herkes biliyor.
Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim size de, sana da, Aydın'a da.
Sizin gibi abilerimiz oldukça inanır mısınız gerçekten kuşçu camiası daha iyi büyüyecek. Türkiye iyi yerlere gelecek.
İnşallah, inşallah.
Aydın arkadaşımız bunu gösterdi.
Zaten he,
Biz Türkiye'de takılmaya devam ediyoruz. Biz onun seviyesine ulaşamayız ama olsun. Yine de İlyas abime geçiyoruz buradan.
Merhaba, hayırlı akşamlar.
İlyas abim konuşmadan önce kuşçuluk camiasının babası diyebilirim.
Estağfurullah, esta- estağfurullah, estağfurullah.
Gerçekten e, çok harika bir abimiz. Ses, e, muhabbeti ona veriyorum şu an.
Ee, uzun yıllardır bu bölgeye geliyoruz. İlk Erdal'dan dolayı tanıştık biz buradaki arkadaşlarla. Daha sonra Taner Akçan, Aydın arkadaşımızın misafirleri olduk. Onlar da sağ olsunlar bizi Düzce'ye ziyarete geldiler. Abi kardeş gibiyiz. Her sene buraya uğramadan da gitmiyoruz. Ee, tabii ki bu videoyu ben YouTube kanalımda yayınlayacağım ama bugün spikerlik sorumluluğunu <laughs> Erdal'a verdik.
Bana düştü görev. Evet.
Allah sizlerden razı olsun. Bütün kuş camiasını ve arkadaşlarımı gerçekten ben çok seviyorum.
Biz de seni seviyoruz abi.
Ee, bu kuş sayesinde çok değerli insanlar tanıdık biz. Ee, doğudan batıya kadar her ilden arkadaşlarımız var. Hepsine buradan çok çok selam söylüyorum. Yarışmadaki bütün arkadaşlara başarılar diliyorum.
İnşallah abi. Teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Geliyoruz. Ee, Türkiye'de daha ilk Facebook'lar açıldığında Kanat Posta'da Alman Kanat Posta'yı Türkiye'ye tanıtan e, yani hakemlerimizle bu konuyla ilgili güzel e, istişarelerde bulunan abimiz Fatih Doğan.
Yok estağfurullah.
Evet abi söz sende.
Ee, ismim Fatih Doğan. Ee, Herkese selamlar. Öncelikle Aydın Yıldırım dostumuza teşekkür ederiz. Her sene bizi ağırlıyor.
Evet gerçekten Aydın arkadaşımız bu konuda yani söz edemeyeceğimiz bir arkadaşımız.
Yurt dışından gelen misafirlerimiz de Erol abi olsun, Thomas olsun. Onlara da hoş geldin diyelim.
Ersoy.
Ee, Ersoy abimiz. Ee, ben de biliyorsunuz herkes tanıyor zaten. İspanyol İspir, Ardizio. Ee, posta ırklarına gönül verdik. Onları üretiyoruz yıllarca işte. Sizlere sunuyoruz. Herkes biliyor. Çok fazla konuşmaya gerek yok diyelim.
Evet abi. Tamam seni zaten Evet amcamız amca deyip geçmeyin.
Sözü amcaya bırakalım.
Amca yaşlanmış kalmış. Evet bu amca dediğimiz abimiz belki Trakya'da e, şöyle bir anlatayım. Belki 20 yıl önce süs kuşuna ilk e, bu e, posta tarzında gerçekten abimiz yoktu.
Fe- Facebook yoktu o zaman. Aynen.
E, otobüsle iletişim kuruyordu abimiz.
<laughs> Sahibinden nokta.com'da.
<laughs> Sahibinden de bağlantı kuruyorduk.
Evet.
Türkiye'ye Nürnberg'i tanıtan adam onu da söylemek lazım.
Ben Taner Akçan.
Evet Türkiye'yi evet abi.
Türkiye'ye Nürnberg'i tanıtan adam yani. Öyle söyleyelim.
Evet.
Ee, Tekirdağ'da ikamet ediyorum. Nürnberg ırkları besliyorum. Sağ olsun abilerimiz değer veriyorlar. Her sene kapımızı çalıyorlar. Birlikte kalacağız bu akşam yine.
<laughs> İnşallah abi.
Bir odada 7 kişi, 8 kişi.
<laughs> İnşallah abi.
Rahat rahat mutluyuz. Sağ olsun Aydın da misafir ediyor bizi.
Aydın'a da bir
Aydın zaten e, biraz yaşlanmış gördüm. E, olsun iki çocuk babası olmak e, kolay değil. E, Voski üretiminde artık Türkiye'deki sınırları aştı diyorum. Yani Türkiye ile ilgili herhangi bir şey söylemiyoruz. E, yurt dışında gerçekten bu işi çok çok üst seviyelere getirip e, bizleri Türkiye olarak onurlandıran bir abimiz. Kendisi şimdi geliyoruz asıl dünya bombalarına. Evet geliyoruz misafirlerimiz. Farklı misafirlerimiz de var. Genç kuşçu arkadaşlarımız var. Onları tanımıyorduk. Babasıyla yarışıp derece alıp güzel güzel yerlere gelen misafirlerimiz var. Şimdi Ersoy abimiz e, gerçekten bizim Türkiye'mizi yurt dışında e, yerli güvercinlerimiz olarak temsil eden en değerli abilerimizden bir tanesi.
Teşekkür ederim.
Şimdi bir tanıtım yapacak kendisi misafirlerimize.
Ee, Benim adım Ersoy Koldaş. Ee, Aslen Bobeskeliyim. 36 yıldır e, yurt dışında yaşıyorum. Avustralya'nın Melbourne kentinde. Avustralya Güvercin Federasyonu'nun hem üyesiyim hem de milli hakemlik görevini yapıyorum orada. Şu anda Türkiye'de Çorlu Festivali için bulunuyorum Thomas ve diğer arkadaşlarla birlikte. Ee, Sizlerle olmaktan çok mutluyum. Kendi ülkemde böyle bir görev verildi. Çok gurur duydum bu konuda. Şu anda arkadaşlarımla çok mutlu oldum. Az evvel e, çok güzel sohbetlerimiz oldu.
Onlar da senden çok mutlu oldular abi.
E, herkese başarılar diliyorum yarınki şovda.
Evet misafirlerimiz.
E, misafirlerimiz Thomas az evvel geldiler birkaç saat evvel.
Evet.
E, ben ağırlayacağım bu gece bende kalacaklar benim evimde.
Tamam.
Yarın erken saatlerde de Çorlu'ya gideceğiz. Tekrar başarılar diliyorum bütün arkadaşlarımıza.
Tamam çocuklarını tanıtabilir miyiz?
Ee, Alex, Yunanistan'dan geldi e, Thomas'ın oğlu. E, You can, evet
Yine kuşçu değil mi kendisi?
Yine İngilizce konuşsun.
ikisinde ikisinde güvercin besliyorlar.
İngilizce konuşup bir şeyler söyleyebilir.
Bir şeyler söylesin ya.
Tabii tabii İngilizce konuşup anlatsın. Evet, yes.
English, right? So, my name is Alex. I'm Thomas's eldest son. I've been a pigeon breeder for like 10 years now. I've also been um, stepping into the shoes of judging for two years now. I've been following him around, going from Morocco all the way to Turkey now. Um, it's really nice to be here among all you good folk. Um, yeah, it's a beautiful hobby. It's a chance to meet beautiful and fun people. And yeah, we're really, really happy to be here.
Thank you.
Γεια σας φίλοι μου. Ε, ονομάζομαι Θωμάς Μακρύδης, όπως όλοι γνωρίζετε, με ξέρετε πόσα χρόνια. Είμαι από την Ελλάδα και συγκεκριμένα από την πόλη της Ορεστιάδος, που απέχει από την Αδριανούπολη μόνο 20 χιλιόμετρα. Είμαι πανευτυχής πάλι που βρεθήκαμε μετά από χρόνια. Ε, χαίρομαι αύριο στο Τσόρλο να σας δω πάλι όλους και να θαυμάσω τα εξαιρετικά πουλιά σας. Πάρα πολύ χαρούμενος ο φίλος μου ο Έρσοϊ που ήρθε πάλι, είναι για δεύτερη φορά που βρισκόμαστε από την Αυστραλία. Ε, έχω την χαρά επίσης να είναι και η γη μου σε αυτό το show στο Τσόρλο φέτος και εύχομαι να έχουμε ένα ωραίο show αύριο και να περάσουμε πάλι καλά όπως έχουμε μάθει. Σας ευχαριστώ.
Thank you.
And Steve.
Hello everyone, I'm Stavros Makridis. I'm the youngest son of Thomas Makridis. I'm a breeder for around 10 years also, and probably the youngest breeder in Europe. I don't have the, the mind to go to a judge. I like to stay a breeder for the moment at least. We thank you all guys here from Turkey invited us here in, our, in your festival in Çorlu, and we're happy to see your birds and also see you at the show.
Thank you. Evet arkadaşlar bu akşamki misafirlerimizi şöyle bir genel olarak alalım bir alkışlayalım. Hepinize çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Ee, zaten beni tanıyorsunuz. Çılgın Mezatçı Lüleburgaz'dan Erdal Bayrak.
Teşekkür ederiz Erdal Bayrak.
Ee, yok gerek yok abi.
Erdal şeyi durdurma kuşlara devam edelim.
Tamam şimdi buradan e, İlyas abim e, çekime devam edecek. Biz diğer telefonu durduruyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.